Şimdi bu koşullarda seçime gidiliyor. Seçime gidiliyor da nasıl gidiliyor? Sayın Naci Koru'yu alacağım. Kendisi Yetkin Report'ta iki tane çok güzel, çok önemli yazı yazmış. Naci Bey, bu ilk yazınız şununla ilgili. Ya bu kadar kritik, 2 milyon insan, 1,5-2 milyon insan evini kaybetti. Ya işte konteyner kentlerde yaşamaya çalışıyorlar, ya başka şehirlere taşındılar. Yaşamını yitirenler var. Daha tam şey belli değil. Yani kaç kişinin yaşamını yitirdiği de belli değil. Fakat burada iktidarda da böyle bir rahatlık var sanki. Değil mi? Hani kim oy kullanacak, nerede oy kullanacak falan. Niye iktidar bu kadar rahat?
Yani Nevşin Hanım, biraz ilginç gelişmeler oldu aslında. Ben şöyle düşünüyorum. Deprem olayı ortaya çıktığı zaman hepimiz tabii canımız yandı. Çok da üzgündük. Seçim kimse düşünebilecek durumda değildi o sıralarda. Ama aradan birkaç hafta geçtikten sonra deprem bölgesinden insanlarımız başka bölgelere göç ettiği zaman dedi ki bu insanlar nasıl oy kullanacaklar? Eğer seçim yapılacaksa onlar için de oy kullanma altyapısının hazırlanması lazım. Ben böyle iki yazı yazdım arka arkaya. O yazılarımda özetle şunu söyledim. Dedim ki insanlarımız başka illere gidiyorlar. Onların oy kullanmaları ile ilgili hemen bir düzenleme yapmamız lazım. Benim biliyorsunuz Dışişleri Bakanlığı'ndaki görevim sırasında yurt dışındaki vatandaşlarımızın oy kullanması ile ilgili önemli bir deneyimim vardı. O konudaki görüşlerimi yazdım. Nasıl yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız hem ilgili konsoloslukta oy kullanabiliyorlar hem de Türkiye gelişlerinde bir ay süreyle sınırlarda oy kullanabiliyorlarsa depremzede vatandaşlarımız için de kolaylıklar sağlanmalıdır dedim. Bunu derken aslında bir amaç daha vardı. O da şuydu. Oranın sosyal dokusunun bozulmaması lazım. Yani siz Kahramanmaraşlıysanız kendinizi İzmir'e de gitseniz, Mersin'e de gitseniz, bir başka yere de gitseniz Kahramanmaraşlı hissedeceksiniz ve Kahramanmaraş'la ilgili seçimde oy kullanmanız gerekir diye düşündüm. Oradaki vatandaşlarımızın, depremzede vatandaşlarımızın da o şekilde düşündüğünü, hatta iktidarın da bu şekilde düşünebileceğini aklıma getirmiştim. Fakat o yazılarıma çok fazla bir karşılık bulmadım. Yani iktidar da bu yönde bir düzenleme yapmadı. Aslında bir, YSK bununla ilgili tedbir alabilirdi ve düzenleme getirebilirdi. İki, eğer yasal düzenleme yapmak gerekiyorsa o zaman meclis hemen toplanırdı. Bu konu partiler arasında ayrım doğuracak bir konu da olmadığı için çok rahatlıkla karar alınabilirdi ve depremzedeler için böyle bir uygulama yapılabilirdi. Benim kastım şuydu. Her bir vatandaşımız, depremzede vatandaşımız gittiği yerde ilçe merkezinde gitsin, kendi ili için oy kullansın. Malatyalıysanız Malatya için oy kullanın. İşte Kahramanmaraşlıysanız, Kilisliyseniz Kilis için oyunuzu kullanın.
Bunu yapmak da çok zor değil yani çok basit. Bir de e-devlet sistemimiz bizim biliyorsunuz çok gelişmiş. Yani siz diyelim ki Malatya'dan geldiniz, İzmir Urla'ya yerleştiniz. Diyeceksiniz ki e-devlete ben Urla'dayım. Urla'da oy kullanmak istiyorum. E-Devlet size Urla'da Malatya için oy kullanma altyapısını sağlayacak. Dediğim gibi çok basit bir şey bu. Fakat olmadı böyle bir şey. Bazı partiler bununla ilgili çalışma yaptılar. Benim bildiğim İYİ Parti'nin bayağı yoğun bir çalışması oldu. YSK ile gittiler, görüştüler. Ondan sonra bir açıklama yaptılar. Ama yine de bir ses çıkmadı. O zaman ben bir çalışma yaptım. O çalışma da şuydu. Siyasett.com diye 2 T ile yazılan bir adres var. Oradan da girip bunu görebilirsiniz. Orada acaba dedim bu 11 ilimizdeki dağılım nasıl? Yani oradaki insanlar, sosyal doku nasıl? O 11 ildeki seçmenlerin nüfusunun şeyini çıkarttım, adedini. 8,5 milyon seçmenimiz var orada. Ve 11 ilimizde 96 milletvekili var. Milletvekillerinin dağılımı nasıldır diye baktım. Orada 60 milletvekilimiz Cumhur İttifakı'ndan, 19 milletvekili Millet İttifakı'ndan, 17 milletvekili de HDP'den. Görüldüğü gibi bayağı yoğun bir Cumhur İttifakı artı HDP yoğunluğu var orada. Şimdi şöyle bir şey olacak. Eğer bu yeni giden vatandaşlarımız, göçmen vatandaşlarımız gittikleri yerde kendi illeri için oy kullanacak olsaydı bir sorun yoktu. Çünkü oradaki 8,5 milyon vatandaşımıza göre belirlenmiş bir şey var aslında. Milletvekili sayısı var. Şimdi biz şöyle yapıyoruz devlet olarak. Onun yarısını alıyoruz göçen vatandaşlarımız. Başka illere gidiyorlar onlar. Oradaki seçimlerde oy kullanacaklar. Yani Mersin'e giden Mersin'de oy kullanacak. Trabzon'a giden Trabzon'da oy kullanacak. Bu sefer bu illerimizin sosyal dokuları biraz farklılaşmış olacak. Oysa deprem bölgesindeki bu sosyal doku aynı kalacak. Ama tek farkla eskiden 8,5 milyon vatandaşımız, seçmenimiz oy kullanarak 96 milletvekili seçiyordu. Şimdi diyelim ki 4 milyon vatandaşımız oy kullanacak. Yine aynı dokuda, yani biraz önce size gösterdiğim dağılımda milletvekilleri, 96 milletvekili meclise gidecek. Ama oradaki milletvekilleri normal olarak seçmesi gereken diyelim ki işte 3 milyon, 4 milyon, 4,5 milyon seçmenimiz başka illerde o illerin milletvekillerinin seçilmesinde söz sahibi olacaklar. Yani bu aslında biraz tezat teşkil ediyor. Bence hukuka da çok uymuyor. Etiğe hiç uymuyor aslında. Dolayısıyla bununla ilgili mutlaka bir düzenleme yapılması.
O zaman şöyle mi düşünüyor iktidar? Hani baktığınız zaman deprem bölgesindeki milletvekili dağılımında ağırlıklı olarak Cumhur İttifakı, özellikle değil mi? Gördüğüm kadarıyla Kahramanmaraş ve Adıyaman'da AK Parti milletvekili çok. Şimdi bu seçmenler diğer illere dağılınca orada yani diyelim ki Ankara çok göç aldı.
Evet. Evet.
Değil mi? 500 bin kişi göç etmişti Ankara'ya en son gelen rakamlar.
Evet.
Bu sefer Ankara'daki milletvekili dağılımını mı değiştirebilecek buradaki seçmen?
Tabii.
Hangi blokların lehine? Cumhur Bloğu ve HDP'nin lehine olacak bunlar. Sadece Cumhur İttifakı değil aslında. HDP'yi de buna katmamız lazım. Ama Millet İttifakı'nın oy oranını görüyorsunuz burada. O turuncuyla gözüken pie chart'taki bölüm Millet İttifakı'na ait. Dolayısıyla bu neredeyse birebir bu depremzede vatandaşlarımızın, seçmen vatandaşlarımızın gittikleri illere yansımış olacak. Çok açık bir şekilde.
Yani onun için mi burada iktidar da çok aceleci, hani çok da böyle bu işe eğilmiyor. Neredelerse orada oy kullansınlar, geçsin gitsin diye düşünüyor.
Evet, acelecilik değil.
Biraz da işine geliyor.
Zaten hiç acele etmedikleri gibi böyle bir fikre de kesinlikle taraftar olmadılar. Hatta son zamanlarda açıklamalar yapıldı biliyorsunuz. O açıklamalarda vatandaşlarımıza gidin bulunduğunuz yerde kaydınızı yaptırın E-Devlet üzerinden, oranın seçmeni olun, orada oy kullanın diye.
Yes.
Evet.
E-Devlet üzerinde de bayağı kolaylıklar sağlandı. Nüfus müdürlükleri nezdinde kolaylıklar sağlandı. Şimdi bu vatandaşlarımız gidip oralarda oy kullanacaklar. Bu yani oranın sadece oy dağılımına etki etmesi değil, bence önemli olan oradaki vatandaşlarımız kendi illerine olan bağlılıklarını devam ettirmeleri lazımdı. Yani o sosyal dokunun korunması gerekiyordu. Onun için nereye giderlerse gitsinler, geldikleri illerdeki seçimler için oy kullanmaları çok daha hoş olurdu, şık olurdu. Bir de yasal olurdu, etik olurdu. Ama bunların hiçbirisi maalesef olmadı. Şimdi bu ekranda gördüğümüz tablonun bir benzeri başka illerimizde olacak.
O görecek şey zaten uzun süredir yok.
Yani matematiksel olarak bu böyle. Yani bu benim yorumum değil, matematiksel olarak bu böyle olmak durumunda.
Matematik Şu uzun süredir yok Türkiye siyasetinde etik meselesi. Hani ya bu kadar da mesela işte bir hassas bir konu diyelim. Bunun da herhalde etik olarak üstüne gitmezler ya da bunu kullanmazlar diyorsun ama kullanılıyor. O uzun zamandır yok aslında.
Evet.
Etik meselesi maalesef. Şimdi sizin bir diğer yazınız da şununla alakalı. Bu durum ve seçim sistemini göz önünde bulundurduğunuz zaman diyorsunuz ki ittifaklar tek listeyle gitmek zorunda. Neden?
Şimdi Nevşin Hanım, şu çok açık. Yeni bir seçim kanunumuz var bizim biliyorsunuz. Bundan önceki seçimlerde ittifak kurulması öngörülmüştü ve ittifaklara büyük imkanlar sağlanmıştı. Ne oluyordu? Belli sayıda partiler bir araya geliyorlardı ve biz ittifak kurduk diyorlardı. Geçtiğimiz dönemde Cumhur İttifakı vardı, Millet İttifakı vardı. Millet İttifakı'na bağlı olan partiler kendi logolarıyla çok rahatlıkla seçime girebiliyorlardı ve aldıkları oylar o ittifakın oyu olarak kabul ediliyordu. Bu çok medeni, demokratik, çok güzel bir uygulamaydı aslında. Bazı illerde bu ittifakın partileri milletvekili çıkaramıyorlardı. Daha böyle oy oranı düşük olan partiler. Ama onlar da bir başka illerde bunları telafi edebiliyorlardı. Hatta şöyle bir şey oldu. Cumhuriyet Halk Partisi benim hatırladığım kadarıyla bir önceki seçimde Saadet Partisi'nin hiçbir yerde oy çıkartamayacağını düşünerek Saadet Partili 2-3 kişiyi kendi listelerinden seçime aldı ve bu şekilde benim hatırladığım kadarıyla Konya'da bir başka yerde de 2-3 milletvekili Saadet Partisi'nden Seçildi. Niçin öyle oldu? Çünkü Saadet Partisi'nin bütün oyları Millet İttifakı'na yazıldı. Yani Millet İttifakı bu oylardan yararlandılar. Şimdi bu seçimde böyle bir uygulama olmayacak. Bu seçimde ittifakın getireceği hiçbir kolaylık yok aslında partilere. Türkiye genelinde %57'lik bir baraj var biliyorsunuz. O baraj zaten bütün ittifaklar tarafından geçiliyor. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Yani ittifakın baraj oyu %50 değil %15 de olsa bu partileri etkilemeyecek. Ama şu etkileyecek. Artık bundan böyle önümüzdeki seçimde verilen oylar o partilere kabul edilecek ve ittifaka sayılmayacak. Yani bir şehirde, A şehrinde diyelim, Millet İttifakı'ndan bahsedelim. 6 logolu parti ittifaka katıldılar, seçime de katıldılar. Siz A partisine, ben B partisine, öteki C, D, E partilerine oy verdi. Sayım yapıldığı zaman eğer o ittifak partilerinden diyelim ki 4'ü milletvekili, o ilde milletvekili çıkaracak kadar oy alamadıysa milletvekili çıkaramayacaklar. Bir. İkincisi, aldıkları bütün oylar havaya gidecek. Yani diğer ittifak üyelerine işine yaramayacak. Dolayısıyla bu çok vahim bir sonuç aslında yaratıyor. O da nedir? Onda da şu oluyor. Eğer bu 6 parti tek başına gelirse, ben biraz önce söylediğim adreste Siyasett.com'da bunun analizlerini yaptım. Eğer 6 parti olarak girerse örneğin Millet İttifakı 210 milletvekili çıkartabiliyor Türkiye genelinde. Buna karşılık Cumhur İttifakı 320 çıkartıyor. Emek ve Özgürlük 70 çıkartıyor. Eğer bu 6 partiden diyelim ki 2 tanesi bir partinin, biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi bir partinin listelerinden girerse ama diğer 4 parti 4 ayrı parti olarak seçime katılırsa biraz artıyor şeyler, milletvekili sayısı. Millet 245 oluyor. Buna karşı Cumhur 293 oluyor. Ama tek listeden girerlerse o zaman hiçbir oy kaybı olmuyor. Çünkü biraz önce söylediğim kombinasyonda orada bazı partiler bazı illerde milletvekili çıkartamadığı zaman çıkartamadığı bu aldıkları bütün oylar havaya gidiyor demiştim. Ama tek listeyle girdiğiniz zaman bu sefer hiç kayıp olmuyor. O zaman Cumhur İttifakı bu simülasyona göre 265'e düşüyor.
Burada bugün Evet.
Millet İttifakı 280'e çıkıyor. Emek ve Özgürlük de 55'te kalıyor. Yani bu aslında tamamen bir algoritma, matematiksel bir hesaplama. Yani bu 3 aşağı 5 yukarı aşağı olabilir, fazla olabilir. Ama şu kesin, birinci verdiğim örnekte en fazla 2,5 milyona yakın oy heba oluyor, gidiyor. Yani hiçbir şeye ittifak partilerin işine yaramıyor. İkinci olasılıkta birkaç partinin listeye girmesi, birkaç partinin kendi adıyla girmesi durumunda biraz daha o zaman milletvekili sayısı artıyor. Heba olan oyların sayısında biraz azalma oluyor ama yine de böyle yüz binlerden, milyonlardan bahsediyoruz. Ama tek listeden girildiği zaman o zaman kayıp minimize edilmiş oluyor.
Şimdi bunda tabii
Şimdi tabii burada şu var, Temel Karamollaoğlu şunu söylüyordu. Biz hani hala düşünüyoruz ittifak içi ittifak, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, biz üçümüz ayrı bir liste mi yapsak ittifak içerisinde diye. Sizin tabii simülasyonunuzda o yok anladığım kadarıyla ama çünkü şunu diyor ya işte AK Parti'den kopmak isteyen muhafazakar seçmenin hala işte CHP ile ilgili rezervleri var. Biz böyle ayrı bir liste olursak o zaman hani oradan daha çok seçmen gönül rahatlığıyla bizim bu listeye oy verebilir diyor ama herhalde o da mı çalışmaz diyorsunuz siz?
Nevşin Hanım, aynı sıkıntı ittifak içindeki ittifaklar için de söz konusu. Yani siz sonuç olarak bir ittifakın içerisindesiniz. 6 partiden 2 ya da 3'ü biz ayrıca bir ittifak kuruyoruz aramızda diye sözleşiyorlar. Bunun resmi olmasına gerek yok biliyorsunuz. Resmi olmasının imkanı da yok. Diyelim ki A ve B bir de C partisi. Onlar diyorlar ki biz B partisinin listesiyle gireceğiz ve bunu ilan ediyorlar herkese. 81 ilde de diyorlar biz B partisindeniz. Siz A'ya da C'ye de oy verecek olsanız lütfen B'ye şeylerinizi verin, oylarınızı verin. Listeyi de ona göre düzenliyorsunuz. Listede de hem A'nın hem B'nin hem C'nin isimleri oluyor. Sonuç itibariyle bu sefer yine 3 tane temel ittifak partisi olacak. Bir tanesi CHP, diğeri işte İyi Parti, üçüncüsü de diğer 3 partinin oluşturduğu ittifak. Yine aynı şekilde kayıp olacak. Yani altılı gireceğiniz yere 3 milletvekili, 3 parti olarak gireceksiniz ama bazı yerlerde yine milletvekili çıkaracak kadar oy alamayacaksınız. Veya oy aldınız ama diyelim ki bir şehirde 20 bin, 30 bin fazla oyunuz var. O fazla oy ittifakın diğer partilerine gitmeyecek. Onlar da havaya gidecek. Yani neresinden bakarsanız bakın matematiksel olarak böyle bir algoritmayla daha fazla milletvekili çıkartmanız mümkün değil. Yani bunun üzerinde çalışmaları lazım gelir diye düşünüyorum partilerimizin.
Burada çünkü bir de şu da var. Millet İttifakı asla 360'ın üzerine çıkamıyor. Değil mi? Baktığınız zaman. Öyle bir şey yok.
Çıkamıyor tabii, çıkamıyor. Şeyle beraber yani diğer muhalefet partileriyle beraber çıkabilirsiniz.
Emek Özgürlük'le.
HDP ile, TİP'le ve diğer...
Orada da dediğiniz gibi maksimize etmeye bakmaları lazım milletvekili sayılarını.
Evet, maksimize etmek zorundasınız. Şimdi bakın, diyelim ki tek liste değil de iki listeyle yapmaya karar verdiniz. Onda da çeşitli seçenekler var. Yani 81 ilde iki parti olarak girmek zorunda değilsiniz. Diyelim ki Ankara'da, İstanbul'da biliyorsunuz orada üçer dörder bölge var. Ankara, İstanbul'da, İzmir'de iki parti beraber girebilir. İttifakın iki partisi. Diğer illerden 37'sinde, 38'inde A partisi girer. Diyelim ki işte sınırdaki illerde A partisi daha güçlüdür.
Daha doğrusu kıyıdaki illerde A partisi daha güçlüdür. 37-38 ilde o girer. Diğer 38-40 ilde de B partisi girer. Yine tek liste olur ama iki parti oy almış, iki parti listeleri üzerinden meclise milletvekilleri taşınmış olur. Yani bununla ilgili kombinasyonlar yaratmak, oluşturmak mümkün. Yani ille mutlaka tek partinin listesi de olması şart değil. Biliyorsunuz bir partinin ben seçime katılıyorum diyebilmesi için en az 41 ilde liste göstermesi gerekiyor.
Doğru.
Yani siz 6 partiden 30'u şu illerde, 30'u bu illerde, 30'u şu illerde diyemiyorsunuz. Eğer öyle bir şey denilebilseydi 6 partiye de bölüştürülebilirdi aslında. Çok daha kolay olabilirdi bu ama böyle bir şey mümkün değil. 41 rakamıyla biz kendimizi sınırladığımız için o 41'e göre ayrı çözümler bulmanız da mümkün bu algoritmayla diye düşünüyorum ben.
Peki. Naci Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.